Ben Karışık Ekip kanalından Çağrı. Bugün sizle beraber çok güzel kar yağıyor, bir etrafı göster Betül.
Ben Beyza.
Dön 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 güzel bir şey. Bugün sizle beraber karda futbol oynayacağız. O zaman takımları kurup maç oynamaya geçelim.
Tekte bitiyor.
Evet arkadaşlar, taş kağıt makas yapıyoruz.
Bitiyor. Ben seni tutuyorum.
Taş kağıt makas. Ben kazandım. Top bizden başlıyor.
Ama öyle dedi.
Yok. <laughs> Hocam kurgu yok hocam. Tamam hadi sen başla. Arkadaşlar ben elimde telefonla oynayacağım. Evet arkadaşlar, geniş modda başlattık. Hadi Beyza başla. Ben biraz kameraman gibi oynayacağım. Gel bana gel. Hay. Hadi. Lan. Dur dur, vurma vurma. Ver.
Çağrı abi. Senin işin çok zor Çağrı abi.
Hadi. Hadi Selim. Ah be. Ah. Çok güzel hadi. Gel bana gel gel. Hayır. Ah. Hadi. Arkadaşlar çok kar yağıyor. Yani siz görmüyorsunuz da belki. Hadi gel. Gel bana gel. Selim gel. Selim at. Selim çalıma girme. Gel. Ah Selim ah. Ah. Arkadaşlar. Ah be. Ah. Vuruyorum. Aa, elim ağrıdı. Zormuş be. GoPro aldım aslında. Bozuk <laughs> olduğu için. Ah.
Ya ne yapıyorsun?
Ya kamerayla vuramıyorum. Ya.
Çağrı abi. Verin topu.
Ay.
İleri koşun direkt.
Geniş mod da güzelmiş ha Betül.
Onu bir yere sar.
Hadi Selim. Sen de o. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Kar da sıklaştı bu arada. Oh. Gel gel gel. Ver.
Çağrı abi.
Düşen düşene. Hadi Selim. Gel. Gol. Gol attık arkadaşlar, 1-0. Helal Selim, çok güzel.
Ben abi buradayım.
Ah. Gel. Hadi lan. Sen de gel bana gel.
Bana.
Hadi vurun.
Hayır ben yok.
Hadi gel. Vur ileri vur. Koş. Hoppa. Direkt. Hadi Selim. <laughs> Devam et, devam et, devam et.
Oha hiç değil.
Bir şey yok.
Bak be. Ya bana oldu.
Ya. Gel Selim gel. Gel dokun. Oo. Oo. Gol. Gol attık. Çok güzel. Kaç kaç? 2-0. Ah. Lan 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 lan.
Kaleciyiz oynayalım.
Ah, aldık.
Gel abi. Gel. Gel bak.
Selim hadi. Yine oo. <laughs> Vur.
Manevra yapamıyorum.
Kaleye döndü. Hadi bu. Arkadaşlar bunu bugün çektiğimiz zaman açacağız. Yarın da saklambaç çekeceğiz inşallah. Hop. Pardon. Kar olursa tabii saklambaç. Ya karlı saklambaç için. Gel bana.
Azra hadi.
<laughs> Hop. Evet Beyza.
Ver birazcık atağa gitmen lazım.
Hadi hadi. Selim gel.
Selim gel.
Hop. Sen de gel. Gel. Tekrar gel. Vurma. Vurma. Al Selim.
Selim.
Vur. Ah, ah. Gol. <laughs> Çok güzel. Kaç kaç. Biz yeniyoruz. Arkadaşlar şu ayağa bak. Hoppa. Oo. Ya telefona bakarak vuruyorum yani, o kadar zor. Aa. Ver lan şunu. Koş koş.
Teşekkür ederim.
Selim hadi. Bir şey yok hocam, bir şey yok hocam. Gel. Gel, vurma. Ah. Selim ver, ver bana. Selim gel. Aa. Dinlemiyorsunuz. Hadi.
Beyza.
Ben yakından tutamıyorum.
Geldim. Oh! Ah.
Aa, bacağım yandı.
Ah! Lan lan lan. Arkadaşlar bu videoyu atarken hasta olmazsam iyidir.
Karda da böyle oluyorsa normalde.
İşte karda böyle <laughs> görünüyor.
Var abi.
Çok çok farkı yoktur. Hop! Ya vallahi oynanmıyor ya.
Arkadaşlar atan kazanır hadi. Dondum çünkü.
Atan kazanır. Atan kazanır. Bırak. Geç pasa. Atan kazanır. Vatan hadi. Hayır ya, risk atma. Hadi. Açıl Vatan. Vatan açıl. Bir dakika, siz hiç gol atmadan bitemez.
Böyle kazandık. Hayır, top elimden kaydı ya. Hadi senin hakikaten kazanılanı da.
Evet arkadaşlar. Bir elim dondu diye bir şike yapayım dedim. Kazanacağız sandım. Ama yendiler, tebrik ederim. Bu ikinci bölümü çekmemi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.